Etrafımdaki herkese akıl sağlığım hakkında yalan söyledim. Geçmişte oldukça talihsiz bir şekilde birçok ruh sağlığı bozukluğu teşhisi kondu, bazıları hayatımı önemli ölçüde etkiledi. Ancak kendimi utanç ve tiksinti içinde hissettiren belirli bir bozukluk var. Ben, 18 yaşında, kadın, 10-12 yaşlarındayken bipolar bozukluk teşhisi kondu. O zamanlar bu durum hayatımı tamamen mahvetti. Ama o zamandan beri çok daha iyiye gittim. 3 yıl önce ilaç almayı bıraktım ve gerçek ilişkiler kurdum ve daha sağlıklı alışkanlıklar edindim. Ama gerçek şu ki, çevremdeki insanların %99'u bipolar bozukluğum olduğunu bilmiyor. Bozukluklarımı itiraf etmekten o kadar utanmıyorum, ancak bu bozukluk hariç. Öyle ki, 3 yıldır birlikte olduğum erkek arkadaşıma ve 4-5 yıldır en yakın arkadaşıma bile bundan bahsetmedim. İlişkimiz ciddileşiyor, yakında birlikte yaşamaya başlayacağız, belki nişanlanıp evleneceğiz ve ona yıllardır bu konuda yalan söylediğimi şimdi söylersem benden nefret edeceğini hissediyorum. En yakın arkadaşımla durum daha da kötü, çünkü o bana en yakın kişi, her zaman birbirimizin yanındayız ve birlikte çok zorlu dönemlerden geçtik. Ama şimdi bu aptal hastalığımı hiç itiraf etmediğim için suçluluk duyuyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum ve erkek arkadaşımla ve arkadaşlarımla tanıştığımda açık olsaydım keşke diyorum.